Evet, merhaba çocuklar. Türkçe dersimizde hızlı okuma çalışmasıyla sizlerle birlikteyiz. Öğretmenimiz acaba neden bu kadar kısa bir video gönderdi diye şaşırdınız değil mi? Evet. Aslında çocuklar bu gönderdiğim video dikkatli yaparsanız okuma hızınızı arttıracak bir çalışma. Lütfen çocuklar dakika tutarak yanınızda kim varsa ailenizden birisi mutlaka olmalı bu çalışmayı yaparken. Kronometre ile dakika tutarak sizin okumanızı ölçmesini istiyorum yanınızdaki aile bireyinizden. Bu gördüğünüz bir Nasrettin Hoca fıkrası çocuklar. Bu fıkrada toplam 84 kelime var. Bu 84 kelimeyi sizden ricam en fazla 1,5 dakika içinde okuyup bitirmenizi istiyorum. 1,5 dakikayı geçti, 2 dakika olduysa lütfen bol bol hızlı okuma çalışması yapalım. Tamam mı canlarım? İsterseniz ilk önce ben bir kez okuyayım. Nasıl okumanız gerektiğini de size buradan göstermiş olayım, olur mu? Hadi bakalım. Çok güzel dinleyin, başlıyorum. Köyden şehre. Nasrettin Hoca bir gün köyden şehre giderken yorulmuş. Tarlanın kenarındaki ceviz ağacının altında dinleneyim demiş. Şöyle bir etrafına bakınıp ağacın altına uzanmış ve şöyle düşünmüş. Ey Allah'ım, senin gücünden şüphe duyulmaz ama incecik kabak sapında kocaman kabak var. Koskocaman ağaçta küçücük ceviz var. Bu nasıl iş? Deyip uykuya dalmış. Ağaçtan bir ceviz hocanın kafasına düşüvermiş ve kafasında ceviz büyüklüğünde bir şiş olmuş. Hoca hiddetle uyanmış ve "Ya Rabbi sen iyisini bilirsin" demiş. Şimdi o kabak ağaçta olsaydı benim halim ne olurdu demiş. Evet çocuklar, tane tane, güzel güzel ama hızlı bir şekilde okuyoruz. Anlaştık mı? Şu şekilde okumanızı istemiyorum. Bakın şöyle bir örnek veriyorum ve bunu kesinlikle tasvip etmiyorum. Böyle bir okuma, hızlı okuma değildir çocuklar. Çünkü bu okumada siz de bir şey anlamazsınız, karşınızdaki kişi de bir şey anlamaz. Bakın şu şekilde yani.
Köyden şehre. Nasrettin Hoca bir gün köyden şehre giderken yorulmuş, tarlanın kenarındaki ceviz ağacının altında dinleneyim demiş. Şöyle bir etrafına bakınıp ağacın altına uzanmış ve şöyle düşünmüş. Ey Allah'ım, senin gücünden şüphe duyulmaz ama incecik kabak sapında kocaman kabak var gibi. Bakın. Bu benim tasvip ettiğim, istediğim bir hızlı okuma değil çocuklar. Tamam mı canlarım? Güzel güzel tane tane ama yavaş değil, hızlı olacak. Anlaştık mı? Noktasına, virgülüne, ünlemine, soru işaretine güzelce dikkat edeceğiz ama hızlı okuyacağız ve tane tane okuyacağız. Lütfen bu konulara dikkat edelim. Daha önce de sizlerle hızlı okuma çalışması yapmıştık zaten, değil mi? Evet, hadi bakalım canlarım. Başlıyoruz. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Okuma hızınız eğer bu metni bitirdikten sonra 1,5 dakikayı geçtiyse bol bol çalışma yapıyoruz bu metin üzerinde, bu fıkra üzerinde, tamam mı? Eğer 1 ve 1,5 dakika arasında okuduysanız o zaman süpersiniz, harika, çok güzel. Ama o ben süperim, ben harika okudum, öğretmenim 1 ve 1,5 dakika arasında bitirenler harika dedi, o zaman ben harikayım, okumama gerek yok. Öyle mi? Öyle mi diyeceksiniz? Hayır. <laughs> Benim yavrularım öyle söylemez, değil mi? Evet canlarım. Şimdi güzel bir şekilde okumaya başlıyorsunuz. Hadi bakalım, size kolay gelsin. Videomuzu durdurun. Görüşmek üzere yarınki dersimizde.